ÖSYM puanlarıyla oynanmış. Bakın ardından daha neler neler çıkacak acaba? Sahte diploma işiyle bitmiyor iş. Bu işin ehliyet kısmı var, bu işin sınav kısmı var, bu işin işte ÖSYM puanlarının oynanmasına kadar gidiyor. ÖSYM puanlarıyla oynanıp neler neler yapılmış. Ama bir açıklama var mı? Henüz an itibariyle hükümetten bir açıklama yok. Tekrar ediyoruz. Biz bu sahte diplomayla aramızda gezenlerin, bu hırsızların kim olduğunu bilmek istiyoruz. Ey yetkililer! İsim isim, mevki mevki, makam makam açıklamak zorundasınız. Biz kimin yüzüne bakıyoruz, kiminle iş yapıyoruz veya kimlerle muhatap oluyoruz? Gerçek mi, sahte mi? Bilmeye hakkımız var. Ve bunun bir an önce kamuoyuna açıklanması lazım. Şu, şu, şu isimler şu, şu mevkide sahte diplomayla çalışmışlar, çalışıyorlar. Değil mi? Hala görevde olanlar var. Bundan emin olabilirsiniz. Yani bugün bir yere gidiyorsanız bir kamu kuruluşuna, devlet dairesine fark etmez. Vallahi dikkatli olun. Ha, belgesini sorsanız ne olacak? Belgesini gösterir, sahte belgesini. Ama dikkatli olmakta fayda var. Ah, bilmekte fayda var ama işte bilgi nasıl gelecek? Sahte diploma aldığı iddia edilen, bilinen 400 kişi için şu anda bir süreç başlamış durumda. Bir iddianame hazırlandı. Bu bizim bildiğimiz 400. Başka var mı? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şimdi 37 tutuklama var bu sahte diploma skandalıyla ilgili en yeni gelişme. 37 kişi tutuklandı. Türkiye'yi sarsan sahte diploma ve sahte e-imza skandalında önemli bir gelişme yaşandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, yürütülen soruşturma kapsamında düzenlenen operasyonlarda 197 şüphelinin gözaltına alındığını, bunlardan 37'sinin tutuklandığını açıkladı. Bakan Yerlikaya soruşturma çerçevesinde 7 Ocak 2025'te 23 ilde, 23 Mayıs 2025'te ise 16 ilde eş zamanlı operasyonlar gerçekleştirildiğini belirtti. Operasyonlar sonucu suç örgütü çökertildi ve üyeleri adalete teslim edildi. Soruşturmada elde edilen bulgulara göre 57 adet sahte diploma, 108 adet sahte sürücü belgesi ve 4 adet sahte lise mezuniyet belgesi tespit edildi. Gözaltına alınan şüphelilerden 150'si ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Ali Yerlikaya sahte belge düzenleyen bu suç ağının tamamen deşifre edildiğini ve kamu güvenliğini tehdit eden bu tür girişimlerle mücadelenin kararlılıkla süreceğini vurguladı. Şimdi operasyon için teşekkür ederiz.
Olması gerekeni yapmış İçişleri Bakanlığı. Ancak bu ancak önemli çünkü 37 kişi tutuklandı diyoruz ya. Bu tutuklanan 37 kişi arasında sahte diplomaya sahip, geçmişte bunu alan, kullanan ve sahte bir şekilde görevine devam edenler yok. Bu 37 kişi bu suç örgütüne dair, yani bunları düzenleyen, işte buradan ihale alındıysa ihaleyi alan, buradan nemalanan, buradan para kazanan insanlar bu 37 kişiler. Yani o çete, bunu organize eden taraf. Peki ya o 400 kişi? Yani bizim hakkımız yok mu bu 400 tane hırsızın kim olduğunu bilmeye? Öyle ya. Hırsızlık yapmışlar. Çünkü dijital verilerle oynamışlar veya oynayanlara para vermişler. Aynı şey. Ve sahte diploma elde etmişler. Şimdi ne olduklarını bilmiyoruz. Avukatlar mı, doktorlar mı, mühendisler mi, trafik polisi mi? Bilmiyoruz. Karşımıza ne olarak çıkacaklarını bilmiyoruz. Peki hükümet niye bunları açıklamıyor, bunların kim olduğunu? Tek tek, isim isim. Madem ortada bir rakam var. 400 deniliyor ki bence 400'ün çok üstünde. 4000 bile olabilir, 40.000 de olabilir. Şaşırmayın. Ha bizim bildiğimiz, bize söylenen 400. Peki bu 400 kişi eğer tespit edildiyse bunlar kim? Bunları bilmeye vatandaşın hakkı yok mu? Kimin hırsızlık yaptığını, bu hırsızların kim olduğunu bizim bilmeye hakkımız yok mu sade, dürüst vatandaş olarak? Elbette var ama burada bir suskunluk var. Yani hükümet cephesinden bir açıklama bekleniyor. Kamuoyu diyor ki nerede bu sahtekarlar, kim bunlar? Bize söyleyin diyor vatandaş. Ama bir açıklama yok an itibariyle. Hatta olayın boyutları çok farklı yerlere gidiyor. Bakın sahte diploma skandalında bambaşka bir boyutu getireceğiz şimdi ekranlarınıza. Depremde ölen avukatlarla alay etmişler. Ya sahte diploma ve e-imza soruşturmasında hazırlanan yeni iddianamede, ki iki tane iddianame var, onu da peşinden söyleyeyim. İki tane iddianame yürüyor an itibariyle. 6 Şubat depremlerinde hayatını kaybeden avukatların isimlerinin sistemden silinip yerlerine sahte mezuniyet talepleriyle yeni kişiler eklendiği ortaya çıktı. Ya bunu da yapmışlar. Ölüler üzerinden nemalanmışlar. Kemiklerini sızlatmışlar ölen avukatların. Depremde ölen avukatların yerine sahte kimliklerle yer açmışlar kendilerine. Bu nasıl bir vicdansızlıktır? Bu nasıl bir insanlık dışı davranıştır? Bu iddianameden geliyor bu bilgiler. Bu iddianamede şüphelilerin ölüm listelerini temin ederek kendi aralarında alaycı mesajlar paylaştıkları ortaya çıktı.
Soruşturmada sanık sayısı 199'a ulaşırken birçok kamu yöneticisinin elektronik imzalarının kopyalanarak sahte lise, üniversite diploması ve ehliyet düzenlediği tespit edildi. Ankara'da müteahhitlik yapan Osman Ulunç'un şikayetiyle ortaya çıkan bir başka olayda ise şüpheli Zeynep Karacan sahte diploma kaydını silmek için 150 bin lira talep etti. İddianamede yer alan mesajlaşmalarda depremde ölen avukatların adlarının sahtecilik için kullanılmasının yanı sıra bu ölümlerle alay edilmesi skandalın vahametini bir kez daha gözler önüne serdi. Bakın öyle bir çeteye düşmüş ki Türkiye, bunlar Ankara merkezli bir çete işte. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 37 tutuklamayla birlikte bu çetenin çökertildiğini söylüyor. Sahte diploma skandalı Türkiye'nin bir numaralı mevzusu şu an. Osmanlı torununun sahte mezuniyet belgesini defalarca sorguladığı ortaya çıktı. Biz ne konuşuyoruz? Yani düşünebiliyor musunuz? Skandala adı karışan ve diploması iptal edilen 2. Abdülhamit'in 4. kuşak torunundan bahsediyoruz. Abdülhamit Kayıhan Osmanoğlu'nun sahte mezuniyet belgesini defalarca sorguladığı belirlendi. Mynet'in haberine göre Osmanoğlu adına İnönü Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünde yasa dışı mezuniyet kaydı oluşturuldu. Bu işlemde üniversitenin tabii ki mutlaka bir dahli var değil mi? Öğrenci İşleri Daire Başkanı Sami Durak adına düzenlenen sahte elektronik imzanın kullanıldığı tespit edildi. Soruşturma kapsamında elektronik cihazlara ve sistemlere ait LOG kayıtları incelendi. Detaylı raporlar hazırlandı. İnceleme tutanaklarına göre Osmanoğlu'nun kendi GSM numarasıyla E-Devlet sistemi üzerinden mezuniyet belgesini birçok kez sorguladığı ortaya çıktı. Savcılığın talebi üzerine YÖK veri tabanını inceledi. Yapılan kontroller sonucunda Abdülhamit Kayıhan Osmanoğlu adına herhangi bir öğrenci kaydının veya mezuniyet bilgisinin bulunmadığı tespit edildi. Skandal, sahte belgelerle kamu kurumlarında elde edilen unvan ve hakların boyutunu bir kez daha gözler önüne serdi. Soruşturma çok yönlü olarak bildiğiniz gibi sürüyor. Ya daha neler göreceğiz, neler.